Şimdiki deneyimizde soluduğumuz havada milyonlarcası bulunan bakterilerin bazı türlerini inceleyeceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler mikroskop ve bakteri türlerinin içinde bulunduran hazır preparat. Şimdi preparatı nesne tablosunun üzerine yerleştiriyorum. Mikroskopun ışığını açıyorum ve en küçük objektifle incelemeye başlıyorum. Evet, tam ortalayalım. Objektifin altına gelsin. Ve kaba ayar düğmesiyle önce yaklaşıyorum preparata. Netleştirmeye çalışıyorum. Evet, şimdi ince ayar düğmesiyle daha yakından daha net oldu. Şimdi objektifi büyüttüm. Evet, şu anda gördüğümüz, ilk olarak gördüğümüz bakteri bağırsaklarda sıkça bulunan bir bakteri türü, silindirik bir yapıya sahip. Evet, objektifi büyütürsem daha da net görebiliyoruz bu yapıyı. Evet, birbirinden bağımsız halde bulunuyorlar bu bakteriler. Evet, insanların bağırsaklarında bulunan, bağırsakları seven bakteriler bunlar. Evet, bu silindir şeklindeki bakterilere E. coli ya da bizim daha iyi bildiğimiz adıyla kolibasili adı verilir. Denizlerdeki kirlenmenin oranını da bu bakterilerin sayısına bakarak belirlerler, tespit ederler. Şimdi biraz daha hazır preparatın ortasındaki bakteriyi inceleyelim. Yeniden merceğimi küçültüyorum, objektifi ve netlemeyi sağlayacağım. Evet, şimdi gördüğümüz bakteri türü ise küresel yapıya sahip ve gruplar halinde bulunan bir bakteri. Objektifi arttırdım. Evet, daha net bir şekilde daha büyük haliyle görebiliyorum. Son kez arttırayım.
Evet, bu bakteri türü de kok denilen bakteri birçok yerde bulunabilir. Özellikle insanda deride bulunur. Ama çok yerde bulunabilen bakteri türüdür. Çok sıklıkla karşılaşılır. Yeniden üçüncü bakteri türünü inceleyelim. Hareket ettiriyorum preparatı. Evet, ince ayarla netlemeyi sağlıyorum. Evet, son olarak bu gördüğümüz bakteri türü de helikobakteri. Bu spiral şeklinde. Objektifi büyütelim. Bakalım bu spiralleri daha yakından görebilecek miyiz? Daha büyük halde. Bir kez daha büyütme yapalım. Evet, şu anda net bir şekilde görülüyor bakteriler. Bakterinin şekli. Bu helikobakterilerse midede bulunur ve midede ülser yapan bakterilerdir. Evet, şu anda bu deneyimizde 3 ayrı bakteri inceledik. 3 ayrı zararlı, insan vücudu için zararlı olan bakteriler. Ama korkmaya gerek yok. O milyonlarca bakterinin çok az kısmı insanlar için bu derece zararlı bakteriler. Yoğurt bakterisini biliriz. O da bir bakteridir ve insana yararlıdır hatta. Evet, bakteriler insan vücudunun sıcaklığını, yani yaklaşık 37 santigrat dereceyi genellikle çok severler. Genellikle bütün bakteriler 37 santigrat derecede karanlık, nemli ortamları severler ve bu ortamlarda hızla çoğalabilirler. Ancak bazı bakteri türleri vardır ki çok sıcak ortamlarda, hatta tuzlu suda bile yaşayabilen türlerde bulunmaktadır. Evet, bu deneyimizde bakterilerin bazı türlerini inceledik.